kırk bir çörek otuna kırk bir Fatiha suresi okuyun ve inanılmaz faydalarını görün. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Bu formül çok etkili, huzur ve bereket iksiri, kesinlikle tavsiye ederim. İhmal etmeyiniz. Lütfen. Hatta çocuklarımızın çantasında bulundurun, cüzdanlarından çıkarmayın derim. Bizzat faydasını çok şükür gördük. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde ölüm dışında hiçbir hastalık yoktur ki çörek otunda onun için bir deva bulunmasın demiştir. Çörek otu vücut enerjisini düzenler, hastalıkla kaybedilen canlılığı geri getirir. İbn Sina Hazretleri şöyle buyurmuştur. İnsan sağlığına sayısız faydaları olan ve negatif enerjilere karşı koruyucu etkisi olduğu bilinen çörek otu, otunu üzerinde taşıyanları nazara, negatif enerjilere karşı koruması, şans ve kısmet açması, bolluk bereket kanallarındaki blokajları çözmesine Allah'ın izniyle faydasını görür, tecrübe edilmiştir ve çok etkilidir. Nasıl yapılır? Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yatsı namazından sonra Cuma günü sela ile ezan arası yahut e, Cuma sabahı güneş doğduktan sonra niyet edilir. Her bir çörek otuna birer defa Fatiha suresi okuyup kırk bir adete tamamlanır. Yani her birine birer defa Fatiha suresi okuyorsunuz, kırk bir defa ya tamamlıyorsunuz. kırk bir çörek otuna kırk bir Fatiha suresine tamamlıyorsunuz. Okunan çörek otlarını küçük bir kese şekline getirip poşetle bağlıyorsunuz. Üzerinizde taşırsanız kısmetiniz açılır, her türlü beladan Allah'ın izniyle korunursunuz. Bizzat kendim e, tecrübe ettim ve faydasını oldukça fazla gördüm. Bunun dışında evde kapı üstüne veya yüksek bir yerde tutabilirsiniz. Ticarethanenizde bulundurursanız bolluk, bereket, rızkın artışı olur. Arabanızda bulundurursanız Allah'ın izniyle kaza belalardan ve hırsızlıktan muhafaza olursunuz. Kısaca faydaları çok. Nazara karşı korur, huzursuzluktan korur. Rızık konusunda iksirdir, kısmet açar, şans için etkilidir.
Okuyup bitirdikten sonra hepsinin üstüne birden Yasin Suresi, Fetih Suresi, Vaka Suresi okuyabilirsiniz. Peki bu zorunlu mu? Bu zorunlu değil. İster okuyun, ister okumayın. Bu sizin bileceğiniz bir iştir. Allah kabul etsin. Bolluk, bereket, huzur ve mutluluk hayatınızdan eksik olmasın. Amin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.